Kayserimizin en güzide ilçelerinden birisi Talas'tan sesleniyorum. Talas ilçemizin bu Mevlana Mahallesi yirmi beş otuz yıl önce planlanmış ve bugün itibariyle seksen bine yakın bir nüfus burada yaşıyor. Bu mahalle planlanırken hastanesiyle, parkıyla, özellikle eğitim alanlarıyla, devlet eğitim alanlarıyla bugünlere kadar gelmiş. Artık mahalle neredeyse yerleşkesini tamamlamış. seksen bin civarındaki vatandaş tam devlet okulunu bu gördüğünüz arazide beklerken önümüze bu hafta on sekiz yedi iki bin yirmi iki günü Büyükşehir Belediyesi'nde Talas Belediye'mizin bir talebiyle bu devlet ortaokulunu özel eğitim alanına dönüştürelim teklifiyle geldi. Biz belediye meclisinde İYİ Parti olarak bunu ısrarla, şiddetle karşı çıkıp gerekçelerini ortaya koymamıza rağmen maalesef ne bununla ilgili bir açıklama yapıldı ne de bu konunun tartışmaya açılmasına fırsat verildi. Yani seksen bin nüfusun yaşadığı bu mahallede bir devlet ortaokulunu kaldıracaksınız, özel eğitim alanına dönüştüreceksiniz. Bugünün şartlarında bu vatandaşa bu okula göndermek istiyorsan yetmiş bin lira her neyse bir rakamı yıllık ödemek zorundasınız diyeceksiniz. Vatandaşlar ne beklerken neyle karşılaştı? Aslında bir özel eğitim alanı devlet okuluna dönüştürülürse bu bir alkış alır. Bu, bu vatandaşı anlıyorum anlamına gelir. Ama bir devlet okulu bu mahalle halkının elinden alınıp da bir özel okula dönüştürülüyorsa bu işte bir rant var demektir. Bu buradaki planlamaya bugün itiraz etmek demektir. Yıllarca bu vatandaşlara bu mahallede ortaokulunuz var derken bu saatten sonra yok oldu demektir. Ve hiç çekinmeden bu kararı belediye meclisinden geçirdiler. Biz bu konunun kamuoyunda sıcak kalmasını istiyoruz. Biz mahallemizin yirmi otuz yıl sonra çocuklarını paralı okula göndermek zorunda kalmayan bir mahalle olsun. Çünkü siz planladınız bunu diyoruz. Kayseri Valimiz bu konuda duyarlı olacağını düşünüyorum. Bir devlet okulunun ortadan kaldırıldığına Sayın Valimizin sessiz kalacağını ben düşünmüyorum. Milli Eğitim İl Müdürlüğü'nün bu işe bir olur yazısı var. Bunu hayretle karşılıyorum. Kayseri Milli Eğitim Müdürü, eğer siz bir devlet ortaokulunun kaldırılıp özel eğitim alanına dönüşsün yazısını verdiyseniz sizin de buna bir cevap vermeniz gerekli. Bunun gerekçelerini sizin de açıklamanız gerekli. Ben Milli Eğitim Bakanlığı'nın da bu konuda duyarsız kalacağını düşünmüyorum. Bir yerde var olan okulu, devlet okulunu kaldırıyorsunuz özel eğitim alanına. Siz kime hizmet ediyorsunuz? Ben bu konuların hepsine İYİ Parti Grup Başkanı olarak Büyükşehir'de itiraz ettik. Ve bugün de yerinden bu alanı vatandaşlarımıza gösteriyoruz. Etrafındaki yapılaşmaları da bakın görüyorsunuz. Bu yapılaşmaların artık tam okul bekleyeceği bir dönemde hala da yaptıramamışsınız Milli Eğitim Bakanlığı'na ve buna bir gerekçe koymadan da özel eğitim alanına dönüştürüyorsunuz. Eyvah!
Gerçekten eyvah. Ya siz bu Türkiye'de yaşamıyorsunuz, ya bu sıkıntı çeken vatandaşın farkında değilsiniz, ya da özel eğitim alanlarına hizmet ediyorsunuz. Bu değişiklik asla kabul edilir bir değişiklik değil. Sayın Valimiz de bu konuda duyarlı olmaya davet ediyoruz.